Zirai insansız hava araçları sektöründe yapay zeka entegrasyonu gerçekleştiriyoruz. Ee, ne demek istiyorum burada ben? E, zirai insansız hava araçları özelinde Türkiye'de İHA'lara yapay zekayı entegre eden ilk şirket biziz. E, Teknopark İstanbul bünyesindeyiz. E, Müstakil Sanayici İş Adamları Derneğimizden çıkan bir girişimiz biz. E, dört girişimciyiz, dört ortağız. Biz e, zirai insansız hava araçlarında şu an e, var olan İHA'lardan farklı olarak ne yapıyoruz? Arazide takip sistemi diye bir şey kurduk. İHA'lar e, tek bir mission'dan ziyade ikinci bir görevi de oluyor diğer İHA'lardan farklı olarak. E, önce bir arazinin takip sistemine geçerken bütün e, meyvelerde hastalıkları, yapraklardaki hastalıkları tespit ediyor. Oranın lokasyonunu alabiliyor, onu çiftçimize iletiyor, son kullanıcıya yani. Ondan sonra o hastalıklarla ilgili fotoğrafları depolayıp o fotoğrafları çiftçimize iletiyor. Eskiden işte e, Hasan amcamız ne yapıyordu? Gidip e, yüz dönümlük arazisinde yürüyerek bir hastalık görürse oradaki foto meyveyi alıp cebine koyuyordu veya poşete koyuyordu. Onu zirai ilaççıya götürüyordu. Orada onlarla birlikte bir ölçüm yapıyorlardı. İlaç önerisinde bulunuyorlardı. Artık biz birçok açıdan bu hastalığın fotoğrafını çekerek onun cep telefonuna yolluyoruz. Bu aplikasyonu da kendimiz yazıyoruz. İnsansız hava araçlarını da kendimiz üretiyoruz. Bunların hepsini Teknopark İstanbul bünyesinde gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda üretim tesisimiz de Teknopark İstanbul'da. Ar-Ge ofisimiz de orada. Biz C S E İstanbul Kalkınma Ajansı ile birlikte geldik. Biz Türkiye olarak dünyaya kendimizi nasıl tanıtabiliriz, neler gösterebiliriz bunu amaçlıyoruz daha çok. Yani yapay zeka teknolojisini biz dünyaya, biz de varız demek istiyoruz. Yani bu, bu alanda biz varız ve İHA'yı dışarıdan almıyoruz, kendimiz yapıyoruz demek istiyoruz.